Merhaba, ben Dusot Bütünsel Nefes Akademisi'nden Yaşam ve Nefes Koçu Fatma Saydam. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Karaman doğumluyum. Evli ve üç çocuk annesiyim. Almanya'nın Berlin şehrinde yaşıyorum. Dusot Bütünsel Nefes Akademisi'nden eğitim aldıktan sonra Berlin'de akademiye bağlı olarak hizmet vermeye başladım. Şu an içerisinde bulunduğumuz pandemiden dolayı online ve telefon üzerinden koçluk hizmeti vermekteyim. Dusot Bütünsel Nefes Akademisi Belçika Brüksel'de bulunmaktadır. Yurdagül Cengiz'in kurucusu olduğu bu akademi online eğitim vererek dünyanın farklı ülkelerinde yaşayan kişilere online eğitim alma imkanı sağlıyor. Şu an Türkiye'nin farklı şehirlerinden ve Avrupa'nın farklı ülkelerinden, Amerika'dan eğitim alan kişiler eğitimlerini tamamladıklarında tüm dünyada geçerliliği bulunan I C F onaylı sertifikalarını alarak bulundukları ülkelerde hizmet vermeye başlıyorlar. Eğitim aldıkları sırada ayrıca eğitimcilerimizden ve yetkin koçlarımızdan da destek alan kişiler eğitim sürecini daha hızlı ve sağlıklı bir şekilde tamamlıyorlar. Dusot Bütünsel Nefes Akademisi'nden alacağınız eğitimlerden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle farkındalık dersi sevgili Bülent Gardiyanoğlu hocamdan, evrensel işaretleri okuma dersi Emine Gardiyanoğlu hocamızdan, nefes dersi e, Yurdagül Cengiz hocamızdan, travma derslerini İlay Esengörmen hocamızdan, biyoenerji ve N L P yani bilinçaltı derslerinde sevgili Zeynep Sarıkavak hocamızdan alıyor olacaksınız. Dusot Bütünsel Nefes Akademisi aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerinde de bulunuyor. Öncelikle yoksulu destekleyen kurum veya kuruluşlara, öğrencilere burs veren kurum veya kuruluşlara bağışta bulunan kişiler, bağış yaptıkları makbuzları akademiye ilettikleri zaman karşılığında akademiden ücretsiz koçluk hizmeti alabilecekler. Hem yardım etmiş olacaklar hem de karşılığında koçluk hizmeti almış olacaklar. Bu sayede akademi bu kuruluşlara yapılan yardımların çoğalmasını amaçlıyor. Ve son olarak eğitim benim hayatıma neler katacak, ne gibi bir değişim yaşayacağım hayatımda bu eğitimle diyorsanız eğer cevaben e, Dusot Bütünsel Nefes Akademisi'nin Instagram sayfasında eğitimlerini tamamlamış koç arkadaşlarımızın katıldığı Yurdagül Cengiz hocamızın hazırladığı programları izlemenizi tavsiye ederim.
Unutmayın ki e, her şey bir nefesle başlar ve bir nefesle biter. Ve bizler nasıl nefes alıyorsak bu hayatı öyle yaşıyoruz. Bu eğitimle doğru nefes almayı öğreneceksiniz. Farkındalıklarınız arttıkça hayatınızı e, nasıl kontrol edebileceğinizi öğreneceksiniz. Travmalarınızı keşfedeceksiniz ve dönüştürmeyi öğreneceksiniz. Bilinçaltınıza işlenmiş, sizi sınırlayan ve engelleyen kayıtlarınıza ulaşıp bunları nasıl dönüştürebileceğinizi öğreneceksiniz. Hayatınızın içindeki evrensel işaretleri okumaya başlayacaksınız. Biyoenerji ile şifa aktarımını yapmayı öğreneceksiniz. Kısacası hayatınızı güzelleştireceksiniz. Bu hayat bize bir hediye. Ve bu eğitimleri kendinize hediye etmenizi tavsiye ederim. Bu hediye sadece sizin için olmayacak. Çocuklarınız, eşiniz ve sevdikleriniz için de olacak aynı zamanda. Çünkü sizinle birlikte her şey değişecek. Hayatınız değişecek. Sevgiyle kalın. Çok teşekkür ediyorum.